Bugün kendi üretim alanımızdayız. İki adet çadırımız var. Bir çadır, bu çadırlarımız ona elli. Kurulumunu biz yapacağız. Onun videosunu, kurulum videosunu çekerim. Bu çadırımız da on üçe altmış. Tamamen portatif. Ee, Tunus'a gidiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Kurulumunu biz yapmayacağız tabii ki. Tamamen portatif şekilde ayarlandı. Şu arkadaki makaslarımız ona elli. Bunlar da geçmeleri. Evet, siz de istediğiniz ölçülerde yaptırmayı planladığınız çadırı sıfır iki yüz on iki beş yüz otuz iki otuz üç elli iki numaralarından arayarak w w w nokta kale branda nokta com'dan bizlere ulaşarak siparişlerinizi verebilirsiniz. Şimdi içeriye bakalım. Otomatik yürüyen makinemiz yapıştırmasını yapıyor. Evet. Ustalarımız kesimini, kaynağını yapıyor. sıfır iki yüz on iki beş yüz otuz iki otuz üç elli iki w w w nokta kale branda nokta com. Evet, orada geçmelerimiz kaynıyor. Evet, Kale Branda iyi günler dilerim.